Cinayet şüphelisi olarak haberlere çıktım. Kanepede oturmuş dünden kalan soğuk pizzayı yerken haberlerde adımın geçtiğini gördüm. Facebook profil resmimi gösterirlerken altında, Jackson cinayetinde baş şüpheli yazıyordu. Baş şüpheli yirmi dört yaşındaki Hamburg sakini Amanda Duffy. Kylie Jackson'ın ailesi adalet istiyor. Hepimiz istiyoruz. Kylie Jackson da kim diye ekrana bağırmaya başladım. Sanki soruma cevap verircesine bir fotoğraf belirdi. Küçük bir kız. Kıvırcık siyah saçları sıkı örgülerle bağlanmıştı ve güzel bir gülümsemesi vardı. Bu kızı daha önce hiç görmemiştim. Kylie'nin annesi yedi Aralık sabahı onu okula bıraktı ancak sonrasında kızını bir daha göremedi. Akşam yedi civarında polis ekipleriyle beraber cesedini I doksan beş karayolunun yanındaki bir çukurun içinde buldular. Kalbim göğsümde çarpıyordu. yedi Aralık. Çöp kutusunun arkasında duran boş viski şişesine baktım. Ayrıldığımızdan beri her cuma sabahı yaptığım gibi yedi Aralık'ta da sızana kadar içmiştim. Ama o kızı hayatımda hiç görmedim. Haber bir videoyla kesildi. Gözü yaşlı bir anne. Onun yüzünden her şeyimizi kaybettik, dedi hıçkırıklarla. Amanda'yı adalete teslim etmeniz gerekiyor. Ayağa kalktım. Dizim masaya çarptı, pizza da kutudan kayarak parkenin üstüne düştü. Haber spikeri, biz konuşurken, polis Bayan Duffy'nin kapısına doğru gidiyor, dedi. Şüphesiz bu iğrenç suç için ağır bir şekilde cezalandırılacak. Şimdi hava durumuna geçelim. Hayır. Polis mi? Şimdi mi? Kapıya doğru koştum ve içgüdüsel olarak hemen kilitledim, sanki bu onları durdurabilirmiş gibi. Ama sonra masum olduğumu hatırladım, kafam çok karışmıştı. Cep telefonumu aldım, otuz dokuz yeni mesaj. Titreyerek okumaya başladım. Ailem ve arkadaşlarım haberleri izlemiş ve tamamen inanmışlardı. Hepsi benim katil olduğumu söylüyorlardı ve en yakın arkadaşım, hatta annem bile beni her yerden engellemişti. İnsanlara masum olduğumu kanıtlamalıydım. Ön kapıya doğru yürüyüp kilidi açtım. Derin bir nefes alarak kapı tokmağını çevirdim ve kapıyı ittim. Buz gibi hava yüzüme çarptı ve bluzumun içinde dalgalandı. Ben hiçbir şey yapmadım. Gerçek her zaman ortaya çıkar. Öyle değil mi? Saatler gibi gelen bir süre boyunca orada bekledim. Kollarım soğuktan uyuşana, bacaklarım kaskatı kesilene ve ağrıyana kadar. Gece bir mezar gibi hareketsizleşene ve yukarıdan küçük yıldızlar göz kırpana kadar. Hiç kimse gelmedi. Ben de karakola doğru sürmeye başladım. Onlara tam olarak ne bildiğimi anlatacaktım. Kırmızı yanınca durdum. Önümde bir kadın karşıdan karşıya geçiyordu yanındaki küçük kızın elini tutarak. Örgülü saçları ve kot tulumu olan bir kız. Bu da neydi böyle? İkinci kez baktığımda anneyi de tanıdım. Kısa kahverengi saçlar, şarap rengi ruj, kalın telli kaşlar. Eğer kız yaşıyorsa cinayetten nasıl suçlu olabilirim? Camı indirdim. Hey, sen Kylie Jackson mısın? Camdan dışarı bağırdım. Küçük kız korkuyla bana döndü. Annesi beni görür görmez acele etti ve kızı kaldırım boyunca sürükledi. Hey, buraya gel, diye bağırdım. Siz Jackson'lar değil misiniz?
Gecenin içinde kayboldular. Dur işaretinin orada oturdum kaldım. Eğer yaşıyorlarsa neden bu hikayeyi yayınladılar? İçimi korkunç bir korku kapladı. Bir şeyler çok ters gidiyordu. Bu yüzden polis merkezine gitmek için sola dönmek yerine doğruca haber merkezinin yayınlandığı kanalın ofisine gittim. Yayın bir saatten fazla bir süre önce bitmiş olmasına rağmen bina hala aydınlıktı. Arka tarafta bir park yerine girdim. Sonra arka kapıdan içeri sızmaya çalıştım. Kapı çok gıcırdasa da açıldı. Ön taraftaki lobiye geçtim dolanarak. Lobi bomboştu ama uzaktaki bir odadan bazı uğultular geliyordu. Sola döndüm ve sesi takip ederek koridorda yürüdüm. Sonra bir toplantı odasının kapısına geldim ve içeriği dinlemeye başladım. Pekala, herkese aferin, diyordu bir adam yüksek sesle, neşeli bir tonda. Özellikle sana aferin Rebecca. Teşekkür ederim, dedi bir kadın sesi. Gerçekten kendinizi aştınız. Gözyaşları ve adalet çağrılarıyla. İnanılmaz. Amanda Duffy'yi linçletme operasyonu başarılı. Sıradaki kim? Görünüşe göre Reginald Smith, diye üçüncü bir ses yükseldi. Onunla ne yapmak istiyorsunuz? Kim o? Serserinin biri. Hayatının büyük bir bölümünde evsizdi, şimdi Maple Bulvarı'ndaki berbat apartmanlardan birinde yaşıyor. Hayatını toparlamaya, işini kaybetmemeye çalışıyor. Tecavüze ne dersiniz? Bunu yapabiliriz. Güzel sarışın bir kadın olsun. Birkaç telefon görüşmesi yapacağım, bakalım üniversite öğrencilerinden birini bulabilecek miyiz? Ve sen Rebecca, yayında okumak için bir senaryo yaz. Tabii ki. Tamam. Bu gecelik bu kadar. Herkese iyi işler. Kapıya doğru yaklaştıklarını duyunca binadan çıkabildiğim kadar hızlı çıktım. Buz gibi rüzgar tenime çarpıyordu. Park yerindeki külüstür sedanıma doğru koştum. Hey! Bu o. Kafamı kaldırdığımda bir çiftin otoparkın öteki tarafından geçtiğini gördüm. Bu o zavallı küçük kızı öldüren kadın, diye bağırdı kadın. Cehennemde çürüsün, diye bağırdı yanındaki adam ve fırlattığı cam şişe ayaklarımın dibinde patladı. Arabaya doğru koştum, kapıyı çekip açtım ve park yerinden dışarı çıktım. Başka bir şişe tampona çarptı. Arabayı karanlık bir sokağa çektim. Biraz bekledikten sonra Maple Bulvarı'na doğru sola döndüm.